Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Mars'la kahve yapacağım. Bakalım nasıl bir e, tat olacak. İçinde bolca krema var, e, karamel var. Şöyle göstereyim. E, bolca karamel var. Bakalım nasıl bir e, tat olacak. Yavaş yavaş başlayalım. Öncelikle <clears throat> sütümüzü ısıtalım. Sütümüzü ısıttıktan sonra çok az bir miktar bunun içine koyacağım. Sonra çırpıcıyla çırpacağım, köpürteceğim onu. Tamamdır. Şöyle az bir miktarını atalım içine. Tamamdır. Biraz fazla oldu sanki. Şöyle bir ufak da ısıtalım. Şimdi çikolatalarımızı koyalım içine. Şöyle bolca karamel var. Bakalım nasıl bir e, tad olacak. Şöyle bir ufak bir kaşık yardımıyla şöyle güzelce bir eritelim. Şöyle biraz eridikten sonra kahvemi koyacağım. Şöyle kahvemi de koyalım.
Şöyle kaşık yardımıyla biraz daha eritelim. Şöyle bardağımızı buraya koyalım. İçinde biraz parçacıklar kalabilir öyle büyük. Onun çok büyük, büyük şey olmaz. Çoğunlukla erisin o yeter. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Tamamdır. Şimdi sütümüzü alalım. Çırpımızı alalım. Çırpıcı. Şunu meşhur yerimize alalım. Haydi bismillah. Evet, şimdiden afiyet olsun. Bir tadına bakalım.
Efsane oldu. Tavsiye ederim. Şimdiden afiyet olsun.